Merhaba arkadaşlar. Bugün Hasas Baba e, türbesindeyiz. Mezar odasındayız. Asıl mezarın olduğu bölümdeyiz. Yani üst taraftaki e, alan sembolik. Asıl kısım aşağıda. E, Hasas Baba e, mezarının yanındayız. Aksaray'da yaşamış Allah dostlarından birisi kendisi. Sizler de gelip ziyaret edebilirsiniz. E, türbenin tarihsel olarak da Beylikler döneminde veya Selçuklular döneminde inşa edildiği hususunda e, durmakta araştırmacılar. Genellikle Beylikler dönemi kabul ediliyor. E, ve bir maneviyat adresi var Aksaray'da. Evet, çok e, ilginç bir alan, ilginç bir şey. Sizin de ziyaret etmenizi, görmenizi mutlaka istiyorum. E, bu alanı, bu yeri, Hasas Baba Türbesi'ni gelebilirsiniz değerli arkadaşlar. Allah'a emanet olun diyorum. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, Hasas Baba Türbesi'nin dış mekanındayız. Sembolik olarak bahsettiğim alan burası. Restore öncesinde sembolik bir mezar vardı. Şu an biraz daha mescit tarzına çevrildi. Ee, daha yeni çekim yaptığım mezar odasına da hemen şu arka taraftaki kapıdan e, giriş yapılabiliyor. Ee, evet, Hasas Baba'dan benim aktaracaklarım, söyleyeceklerim bu kadar. Gelin bu maneviyat adresinde siz de ziyaret edin. Siz de e, bu maneviyattan tadın diyorum. E, buradan aktaracaklarım bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.